Bu videoda son zamanlarda sürekli olarak karşıma çıkan ya da bana nasıl olduğu sorulan Pi Network uygulaması hakkında objektif görüşlerimi sunacağım. Bu bir inceleme videosu, yani amacım e, ne reklamını yapmak ne de yerin dibine batırmak. Ben tecrübelerimi anlatayım, kullanıp kullanmamaya siz karar verin. Bu platformu detaylı biçimde inceledim ve kullandım. En sade biçimde anlatacağım. Uygulamayı indirmek isterseniz linki her zamanki gibi video açıklamasında mevcut. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil simgesine tıklayarak tüm bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Pi Network hem iOS hem de Android ortamında çalışan bir mobil uygulama. Madencilik yapmak için günde sadece bir kere giriş yapıyorsunuz. Ek olarak referansınızla davet ettiğiniz her kullanıcı için bir pay kazanıyorsunuz. üç gün boyunca kazım yaptıktan sonra yeni özellikler açılıyor. Uygulamaya çağırdığınız beş aktif arkadaşınızı güvenlik çemberi listenize dahil ediyorsunuz. Bu kişiler de sizin kazanç katsayınızı arttırıyor ve nispeten daha çok kazanmaya başlıyorsunuz. Hepsi bu. Tabii kazandıklarınızı kullanabilmeniz için K Y C doğrulaması yapmanız gerekiyor. Tabii e, sadece bu doğrulamayı yapmanız yeterli değil. Bir de sistem yönetimi tarafından bunun onaylanması gerekiyor. Onaylanmadığı zaman da bu geçerli sayılmıyor. Buna K Y C yani Know Your Customer, müşterinin tanı doğrulaması deniyor. K Y C doğrulaması yapmayan üyelerin bakiyeleri silinebilir. Bu doğrulamanın nasıl yapılacağı ile ilgili videonun devamında bilgi vereceğim. Şimdi önemli bilgilerle devam edelim. Eğer bu bilgilerden sonra hala uygulamayı kullanmaya devam etmek istiyorsanız videonun doğrulama kısmını da izleyebilirsiniz. Peki Pi nedir? Şu an için bir dijital para, kripto para diyemeyiz. Herhangi bir borsada, herhangi bir markette işlem görmüyor. Çünkü henüz kendi ana blok zincirine geçmiş değil. Pi da tıpkı Stellar gibi aslında madenciliği yapılamayan bir varlık. Fakat bir madencilik simülasyonuna sahip. Bunun da sebebi tabii ki topluluk oluşturmak, bu varlığı tabanda yaymak ve bir değer arz edebilir hale getirmek, ama yolu daha çok uzun. İyi haberse şu, kolay para kazanmak isteyen arkadaşların tam da hayal ettiği gibi sadece uygulamadaki bir butona basarak para kazanıyorsunuz. Kötü haberse kazanılan bu coinlerin şimdilik bir maddi karşılığı yok. Bir Pi coin sıfır dolar arkadaşlar. Peki neden herkes bu uygulamayı kullanıp referans kasıyor? Çünkü bir zamanlarda Bitcoin değersizdi ama bak şimdi ne oldu kafası var. Arkadaşlar en büyük yanlış Bitcoin'le diğer coinleri bir tutmaktır. Bitcoin çok sağlam bir sisteme ve altyapıya sahip. Arz ve talep dengesi sürekli değişen bildiğimiz böyle sağlam bir ekonomik varlık, bir gerçek bir dijital paradır. Kripto para budur. Diğerleri ise genellikle işte birkaç projeye e, yatırım desteği sağlayabilmek için ortaya çıkarılmış kaydi birimlerden ibarettir. Çoğu da bir süre sonra yok olur gider ya da o kadar gözden düşer ki tamamen değersizleşir.
Bunlardan bazıları kripto para piyasalarına girer. En azından buralarda arz oranı gibi önemli bilgileri edinip ona göre yatırım stratejisi belirleyebilirsiniz. Maalesef Pi Network'te bunu bile göremiyoruz. Peki can alıcı sorulardan diğeri, Pi Network madencilik için telefonumuzun işlemcisine gücünü kullanıyor mu? Cihazımızdan sadece sunuculara kazım başlatma periyodu emri veriyoruz. Aslında başta söylemiştim, bir simülasyon durum var, yani ortada bir kazım yok. Bu sadece kazım varmış gibi gösteren bir sayaç. Peki telefonunuz kapalıyken de pay kazanıyor musunuz? Evet, ikona basıp kazım periyodunu başlattıktan sonra cihazınızı tamamen kapatsanız bile pay kazanmaya devam edersiniz. Başka iyi yönü ise şu: geliştiricilerin kimlikleri de açık. Uygulamada bu arkadaşları görebilmek mümkün. Yani gizlenip saklanmıyorlar, ortadalar. İleride borsada alınıp satılacak hale gelir mi? Bir değer arz eder mi? Şu anda buna yanıt vermek güç. Çünkü kullanıcılar gelişmeler hakkında çok fazla bilgilendirilmiyor. Belki sessiz sedasız kaybolup gider, belki de kararlılıkla devam edip nihayetinde az da olsa işe yarar hale gelebilir. Fakat arkadaşlar kesinlikle Allah aşkına Bitcoin'le kıyaslamayın. Bitcoin gibi olabilmesi için daha kırk bin fırın ekmek yemesi lazım. Piyasaya da doğrudan bin dolardan yüz dolardan falan gireceğini düşünmeyin. bir sentten girerse öpün başınıza koyun. Yine de arkadaşlar şöyle bir durum var. Taş atıp kolumuzu da yormuyoruz açıkçası. Sadece günde bir kere uygulamaya giriyoruz. Yani neredeyse hiç emek harcamıyoruz. Tabii şu an karşılığında bir şey de alamıyoruz. Hala bu uygulamayı kullanmaya devam etmek istiyorsanız videoya devam etmenizi tavsiye ederim. Bu arada hatırlatayım, linki video açıklamasında mevcut. Uygulamaya girerken benim kodumu da kullanırsanız böylelikle ben de araştırmanın ileri seviyelerinde altlardan ne kadar geldiğine ve ne kadar etki ettiğine şahit olup bunu sizlere anlatabilirim. Kullanmayacaksanız da hemen bu videoyu terk edip keyfinize bakın. Şimdi arkadaşlar biraz can sıkıcı olan K Y C doğrulaması kısmına geçiyoruz. Doğrulamanın nasıl yapılacağını size adım adım anlatacağım. Pay transferlerinden önce haksız kazançların önlenmesi için çoklu hesapların engellenmesi gerekiyor. Bunun için de bir hesabın gerçek bir kişiye ait olup olmadığının tespiti yapılmalı. Paylarının geçerli olabilmesi için mutlaka herkese K Y C doğrulama, yani hesap doğrulaması yapacak. Bu süreçte ise takım Pi Node çalıştırmak için seçilen hesaplar başta olmak üzere payın geliştirilmesine, kurulacak ekosisteme katkı sunabilecek hesaplar için yüz bin kişilik K Y C kontenjanı açtı. Sistem belirli kriterlere göre bir algoritmayla bu kontenjan için otomatik seçim yapıyor. Uygulamayı kullanırken önümüzdeki birkaç ay boyunca herhangi bir gün seçildiğinize dair bir bildirim alabilirsiniz. Şimdi sistem sizi otomatik seçiyor ama siz de şansınızı arttırmak için bir ön başvuru yapabiliyorsunuz. Şimdi onu size adım adım anlatıyorum. Öncelikle uygulamayı açıyoruz. Menüye giriyoruz. Önce Pi Apps'e, sonra Fever I Q sekmelerine tıklıyoruz. Burada mor alana tıklayıp bildirimimizi yapıyoruz. Hastalıkla ilgili herhangi bir semptomunuz yoksa doğum yılınızı yazın. Cinsiyet seçin. En alttan No Symptoms'a tıklayın ve Submit deyin. Uygulama size sıfır nokta sıfır sıfır bir pay gönderecek ve yeniden açılacak. Bazen açılmayabiliyor arkadaşlar. Öyle bir durumda yenilersin. Bu açılışta sağda Donate Pi butonu göreceksiniz. Donate Pi'ye tıklayın ve ekranı takip edin. Bağış yapacağınız kısma yazacağınız miktar sizin bakiyenizden düşecek. Ona göre küçük yazın. sıfır nokta sıfır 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 bir pay bile olabilir. Bağış yaptıktan sonra bir forma yönlendirileceksiniz. Bu formdaki sorular sırasıyla şöyle. Hangi ülkedensin? K Y C'ye geçmek için pasaportunuz var mı? K Y C'ye geçmek için devlet tarafından verilmiş bir ulusal kimlik kartınız var mı? Evet, var diyoruz. Pi topluluğuna hali hazırda ne gibi katkılarda bulundunuz? Uygulamayı indirdim, arkadaşlarımı davet ettim diyebilirsiniz buraya. Pi karşılığında ürün satmayı planlıyor musunuz? Pi karşılığında hangi ürünleri satmayı planlıyorsunuz? Pi karşılığı hizmet satmayı düşünüyor musunuz? Pi karşılığı ne gibi hizmetler satmayı düşünüyorsunuz? Pi uygulamalarında pay harcayacak mısınız? Buna mutlaka evet deyin arkadaşlar. Sizin için bir artı olacaktır. Pi'nin uygulama içi ekonomisine katkıda bulunmayı planladığınız diğer yollar nelerdir? Bu soruları arkadaşlar cevapladıktan sonra tek yapmanız gereken göndermek ve beklemek. Eğer kontenjan için seçilirseniz size bir bildirim yapılacak. Bu soruların amacı Pi Network'e olan talebi arttırabilmek için yapacağınız şeyler var mı yok mu onu öğrenmek istiyorlar. Yani Pi Network'le sitenizden bir ürün satar mısınız? Bir hizmet satar mısınız? Ya da işte Pi Network'le çalışan sistemler mi geliştirirsiniz? Bunları öğrenmek istiyorlar. Açıkçası biraz daha geliştirici ve girişimci olanları ilk etapta alacaklar gibi görünüyor bu sorularda. Şimdi size dediğim gibi eğer seçilirseniz bir bildirim gelecekti. Bu bildirimden sonra da yapılması gereken şeyler var. Onları da size anlatayım. Bildirimde arkadaşlar şu ifadeler yer alacak. Önümüzdeki yirmi dört saat içinde gerekli dokümanları sağlayıp ücretsiz kimlik doğrulaması yapmak üzere seçildiniz. Kimlik doğrulaması gerçek bir insan olduğunuzun ispatıdır. Mainnet'e geçişte biriktirdiğiniz pi'leri elde etmek için bu bilgi gereklidir. Önümüzdeki yirmi dört saat içinde kimlik doğrulaması yapmak istiyor musunuz? Parantez, doğrulamayı yirmi dört saat içinde yapmazsanız davetiye iptal edilir. Daveti aldıktan sonra Check Documents butonuna tıklayın. Açılan formda ülke seçimini yapın. Pasaport ve kimlik sorularında Yes seçeneğini işaretleyin. Bu formda pasaportunuz olmasa bile var demeniz gerekiyor. Çünkü Pi Network kimlik doğrulamasını gerçekleştiren Yoti uygulamasının pasaport dışında belgesini kabul etmediği ülkelerden katılan üyelerin sorun yaşamaması adına pasaportu olmadığını belirten üyelerin davetiyesini iptal ediyor. Yoti neyse ki Türkiye için pasaportun yanı sıra nüfus cüzdanıyla doğrulama yapıyor. Fakat eski tip nüfus cüzdanını kabul etmiyor. Daha sonra arkadaşlar Yoti uygulamasını indiriyoruz. Yoti uygulamasını indirdikten sonra üstte gördüğünüz ekranda öncelikle Personal Details kısmında tıklayarak bir profil kart oluşturmanız gerekiyor. Ardından kimliğinizi eklemek için yine aynı ekranda I D Documents yolunu izleyin. Ülke seçiminizi yapın. Yeni nesil kimlik kartınızla işlem yapmak için National I D seçin. Kimliğinizin önce ön yüzünün ardından arka yüzünün fotoğrafını yükleyin. Tüm işlemleri tamamladıktan sonra Yoti kimliğinizi onaylama evresine girecek. Bu işlem e, ortalama iki üç saat içinde tamamlanacak. Yoti I D'niz onaylandıktan sonra Pi uygulamasına dönmeniz ve menü Profile Identity Verification Start yolunu izleyerek Yoti'de oluşturduğunuz I D'nin paylaşılması için izin vermeniz gerekecek. Tüm işlemleri gerçekleştirdikten sonra Pi'da menü Profile ekranında Identity Verification K Y C onaylandığını göreceksiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı ihmal etmeyin.